كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bizim bu sohbetlere yapmamıza sebep olan ayetler bunlardır arkadaşlar. Emri bil maruf, nehyanil münker. Arkadaşlar gençler cehenneme koşuyor arkadaşlar. Sen buradasın. Allah senden razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Amin. Ama kardeşler şu anda birhanelerde, meyhanelerde, kerhanelerde, barlarda, pavyonlarda Allah Celle Celaluhu isyan eden milyonlarca genç var. Haberimiz yok. Dertleniyor muyuz? Yok. Dua ediyor muyuz? Yok. Dert lazım. Samimiysek, vallahi de billahi de tallahi de samimiysek Allah Celle Celaluhu sendeki derdi alır, derman olarak yayar onu her tarafa. Sendeki dert derman olur. Bak unutma bunu ya. Öyle bir dert. Bak bunu riya olsun diye konuşmuyorum. Arkadaşlarım şahittir. Hep ne diyorduk biz arkadaşlar? YouTube'daki trendleri ben takip ediyorum. Bak diyorum ki trendler hep gavurların işi. Değil mi kardeşim? Evet. Değil mi kardeşim? Evet. Bak kardeşler biliyor. Hepiniz de biliyorsunuz. Ne diyorduk? Ya bir tane Müslüman şu YouTube'larda trendlere çıkmadı be kardeşim diyorduk ya. Bir tane Müslüman yok mu diyorduk be? Allah için diyorduk. Ne oldu iki hafta önce? Meriç Erkan oldu Mahmut Erkan. Trendlerde bir hafta trendlerde kaldı. Riya olsun ne diyeyim ama dert, ama ben vallahi dertleniyordum ya. Allah biliyor da. Arkadaş dert dert. Büyükler der ki senin burada dert etmen sebebiyle Allah Celle Celaluhu Amerika'daki Johnny'nin kalbine hidayet veriyor. E, haberlere çıkıyor. Bilmem İngiltere'de adam, işte Fransa'da kadın Müslüman olmuş. Ne kadar seviniyoruz değil mi arkadaşlar? İşte birilerinin dert etmesi, fikretmesi sebebiyle onlar yapıyor bunu. Müslümanız arkadaşlar. Müslümanız. Kendimize geleceğiz. Estaizu billah, bismillah. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. Sakın ha sakın diyor. Allah Celle Celaluhu. Sakın ha. İlellezine zalemu, zalimlere, kafirlere benzemeyin. Yoksa ateş size dokunur. Bak ateş size dokunur. Benzemeyin. Arkadaşlar Allah için konuşuyorum. Allah için söylüyorum. Kılığımız, kıyafetimiz, ahvalimiz, sakalımız, saçımız benzemeyecek. Bunun hesabını veremeyiz. Gavur olduk demiyorum bak. Adam saçını Amerikan kesildi kafir oldu demedik. Ama kardeşim her şeyin bir hesabı var.
Lokantada paran çıkışmayınca elin ayağına dolaşıyor. Markette adam okutuyor. Kaç defa şahit oldum. Geçti geçti geçti. Bir baktı işte misal beş yüz tuttu. Cepte var dört yüz elli. Arkada var elli kişi. Para çıkmıyor. Adamın el ayağına dolaşıyor. Ulan şimdi ne yapacağım? Hangisini bırakayım? Millet arkada sabırsız. Ya kardeşim yürüsene. Bak ufak bir market. elli liralık bir hesap ya. elli liralık hesap için nasıl geriliyorsun değil mi? Ucunda ölüm var mı? Yok. Ama işte bak. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Arkadaş sakın ha kafirlere benzemeyin. Kılığın, kıyafetin, ahvalin. Aynaya bir bak. Aynaya bak. Allah için soruyorum bak. Hiçbir şey için. Allah için be. Suratına bir bak. Sakalına bir bak. Saçına bir bak. Pantolonuna, her tarafına bir bak. Acaba ben Allah Resulüne ne kadar benziyorum? Hani bazı kafalar var ya, bugün Allah Resulü gelse diyor sinek tıraş olur, takım elbise giyer. Terbiyesiz herif. Utanmaz herif. Terbiyesizin daniskası. Bunu kaç defa duydum ya? Ya diyor peygamber, bir de peygamber gelse yani hani şey değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam falan onlar yok yani. Peygamber bugün gelse diyor takım elbise kravat da takarmış. Bak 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 bak. Lafa bak. Sinek kaydı tıraş da olurmuş. Bunlar nasıl, neyin kafasını yaşıyor bunlar arkadaşlar? İşte bu adamlar hep etrafımızda. O yüzden diyoruz arkadaşlar. Kuntum hayra ummetin uhrucet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar. İşte o yüzden insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmet biziz. En hayırlı. Niye insanlar iyiliğe emredeceğiz, kötülükten ne yiyeceğiz? Başka çaremiz yok. Vallahi de yok, billahi de yok, tallahi de yok. İnsanlar ateşe koşmasın. İnsanlar gitmesin. Diğer ayetimiz neydi? Estaizu billah, bismillah. Ve men ahsene kavlen mimmen da'a ilallahi ve amele salihan ve kâle inneni minel müslimin. Ayetteki güzelliğe bak ya. İnsanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım diyenden daha güzel sözlü yok diyor Allah Celle Celaluhu. İnsanları Allah'a çağıran diyor ya. Emir bil maruf kardeşim, sohbete gidiyoruz gel. Hadi bakalım. Kardeş sohbet var, hadi gidelim be kardeşim. Bu bir. İkincisi amel. Amel ya, ibadet ya. Bak az önce elhamdülillah yatsı namazını kıldık. Cemaatle Rabbim kabul etsin. Amin. Bak ibadet eyvallah. Ondan sonra mevzu burada. Ve kâle inneni minel müslimin. Bana saldıranlara ben bu ayetle vuruyorum. Evet. Bazı mecralar var böyle hasetinden, fesatından kuduranlar. Gençlerin bizi sevmesinden, gençlerin sohbetimize gelmesinden kin duyan, nefret eden, haset eden bazı şahıslar, bazı güruhlar var. Vay efendim sen diyor kürsüde ne işin var? İn lan aşağı sen ne konuşuyorsun?
Peki ben ne diyorum? Ve kâle inneni minel müslimin. Arkadaş ben bunu yapıyorum da ben kendimi burada evliya ilan ettim mi? Var mı öyle duyan? Ben bilmem evliyayım, ben bin tövbe kuddüse suru, var mı öyle bir şey? Yok. Ve kâle inneni minel müslimin. Ve ben de sıradan Müslümanlardan bir Müslümanım. Diyorum elhamdülillah. Siz de böyle yapacaksınız. Ayeti buraya bağlıyoruz. Mesela sen dedin ki kardeşim, dedin ki ya ben de bu yola gireceğim. Ben de kuntum hayru ummetin uhrucet linnas ayetiyle amel edeceğim. Bu yola girdin, sokak sokak, kapı kapı geziyorsun. Elhamdülillah gelen oluyor. Oo elhamdülillah. Çağırdın geliyor, çağırdın geliyor. üç beş üç beş etrafında birileri oluştu. Olur mu olur. Örnek burada. Kibir değil, vallahi değil, tallahi değil, Allah biliyor. Şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Kapı kapı, sokak sokak, dükkan dükkan gezerek bu ahvallere geldik kardeşim. Tepeden inmedik buraya. Bin defa söyledik. İnsanların ayağına gittik. İnsanlara yalvardık. Ölüm var, ahiret var kardeş dedik. Gel dedik. Ama ve kâle inneni minel müslimin demeyi elhamdülillah ihmal etmedik. Ben de sıradan Müslümanlardan bir Müslüman arkadaş. Ne alimim, ne hacıyım, ne hocayım, ne bir şey, hiçbir şeyim, sıfırım. Hepinizden de beterim. Evet. Hepinizden günahkarım ben. Var ya üf, saysam şuradan var ya yüzüme tükürürsünüz yani. O kadar yani. Ne estağfurullah diyorsun ya Allah, yalan söyleyeceğim size. Öyle. Hepinizden beterim ben yani. Bana bakmayın siz. Ama işte kardeşim biraz derdim var. Rabbim o derde daha da dert eklesin. Amin. Derdim ne kardeşim? Kimse cehenneme gitmesin. Herkes cennete gitsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın maksadı buydu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam maksadı, dünya geliş maksadı insanların tamamını cennete göndermek. Göndermek derken vesile olmak. Gidin kardeşim, orada cennet duruyor. Duruyor orada. Nimetler, bereketler duruyor. Cehennemden bahsetmeyelim değil mi? Cennetten bahsedelim değil mi arkadaşlar? He? Hurilerden bahsedelim mi biraz? Lan ne evet diyorsun orada? <laughs> Allah Allah. <laughs> Yusuf şu kamerayı çevir şu tarafa. Hurilerden bahsediyor şimdi. Ya arkadaş. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ya arkadaş huri deyince canlanıyoruz ya. Vallahi billahi az önce böyle gözler kayıyordu. Böyle gidiyor. Görüyorum kardeşim, hepinizin gözüne bakıyorum yani. Gözler az önce böyle huri deyince hocam diyor. Anlat bir huri anlat. Huri muri yoksa kardeşim. <laughs> En son en son huri anlattım ha. Karakola şikayet etmişler ya. Vallahi kardeşim ya. Adamlar bildiğin diyor kardeşim bunu niye tutuklamıyorlar hala? Niye? İnsanlara hurileri anlatmışım. Düşün yani. Ya buradan hakikat CİMER'e şikayet ettiler beni ya. Hurileri konuşuyorum diye. Şaka değil arkadaş. Siz de huri diye hocam anlat ya. Hocam diyor gözünü seveyim. <laughs> Hemen.
Ben sonra anlatırım ben size. Bir ara kameraları kapat. <laughs> Ya çok anlattık kardeşim. YouTube'da bir sürü sohbetimiz var. Ama Müslümansa kardeşim cennet için çalışacağız. Cennet nimetleri her gün gençleşeceksin. Her gün gençleşeceksin derken kardeşim yani gücüne güç gelecek. Her gün güzelliğine güzellik gelecek ya. Cennetin manzarası günde kırk defa değişecek ya. kırk defa. Anlayacağınız şöyle tabirle konuşayım. Mesela şimdi Boğaz'da oturuyorsun değil mi? Karşında Kız Kulesi var. Ne güzel manzara değil mi arkadaşlar? Düşün bak. O manzara gidiyor. Karşına işte efendime söyleyeyim Galata Kulesi. İşte o gidiyor işte Ayasofya. Anlayacağınız tabirle konuşuyorum. İşte o gidiyor deniz. İşte o gidiyor orman manzarası. Hepiniz bu insanın içini açar değil mi böyle şeyler? Ha. Cennette her gün öyle. Oturduğun yerde ya, yatıyorsun. Oh mis. Yatağında yatıyorsun döşeğinde. Ne yapıyorsun? Beni alakadar etmez. Kapıdan baldan ırmaklar. İşte su ırmakları, şarap ırmakları. Şarap derken kardeşim kafayı güzel yapmıyor şarap yani. O da diyor hadi lan diyor kafam. Arkadaş neyse. Yatağında böyle yatak dedim bizim şeydeki gibi dandik yataklar değil ya, yaylar içinden falan onlardan değil kardeşim. Kas tüyü yani. Canın ne çekti kardeşim? Su, bal. Yattığın yerden böyle o nehir böyle pencereden içeri giriyor. Koca nehir ya. Evin içinde sen o baldan işte sütten neyse içiyorsun. Sonra tekrardan geri gidiyor. Kapıda ağaç var kardeşim. Canın hurma istedi. Üzüm, muz her neyse işte. Ağaç eğiliyor içeri giriyor. Sen ondan bir iki tane alıyorsun tak geri giriyor. Rahatlık tam bize göre be kardeşim ya. Hakikaten öyle. Baba biz ehli keyif değil miyiz? He? Bizim işimize mangal. <laughs> Mangal kardeşim. Ha yolda gelirken kim? Yusuf mu diyordu? Hocam diyor orada mangal yapar mıyız? Kim diyordu lan onu? Hanginiz dedi onu? <laughs> Bir tanesi dedi. Bak işimiz gücümüz rahatlık ya. Bizim milletin genetiği bu. Hemen mangal, hemen kebap, hemen rahatlık. Hocam orada diyor hamak var mı, yatar mıyız? Bilmem ne var mı? İşte altmış sene sabredeceksin. Cennette ye kebabı babacığım ya. Ih be kardeşim ya. Aa, yat aşağı. Huri dersen huri. Evliysen hanımınla nokta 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 com yani. Beni konuşturmayın şimdi. Oraları anladınız. Oraları nokta com diyorum. Orayı çok detaya giremiyorum. Ondan sonra kardeşim. Allah Celle Celaluhu bir sofra kurduracak. Bütün peygamberler, sahabiler, herkes orada kardeşim. Oturacaksın sofraya. Düşünsene kardeşim. Karşında Muhammed Mustafa aleyhisselam. Sağında Hazreti Ebubekir, solunda Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Üf! Muhabbete bak. Muhabbete bak kardeşim ya. Hani ne diyor? Sabri Reis ne diyor? İçerisi diyor Şampiyonlar Ligi gibi değil mi? Biliyorsunuz da Kolpaçino'da. Biliyorsunuz oğlum ne gülüyorsun <laughs> Allah Allah. Baba diyor içerisi Şampiyonlar gibi değil mi? Ah içerisi. İşte gerçek Şampiyonlar Ligi gibi orası. Gerçek şampiyonlar orada. Hangi şampiyon? Allah Celle Celaluhu rızasını kazanan Şampiyonlar Ligi orası. Heh. Yedin. Oh. Allah Celle Celaluhu Rahman suresini okuyacak be kardeşim ya. Düşünsene, sesten, harften, şekilden münezzeh. Onu duyacaksın, düşeceksin yere bayılacaksın keyiften be kardeşim ya. Sonra Allah Celle Celle cemalini gösterecek. Üf. Ya bunun için yaşıyoruz arkadaşlar. Bak ne dedik? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Bu ayeti unutmayın ya. Bu ayeti kafaya koyun. Maksat bu. Vallahi bak. Buradan çıktığınız zaman Allah rızası için bir kimse bir kimse Allah rızası için derse akan sular duruyor arkadaşlar. Allah rızası her şeyden daha önemli. Ben Allah rızası için söylüyorum. Şuradan çıktığınız zaman şu ayeti unutmayın bak. Bütün ayetler tamam eyvallah başımız tacı ama وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Namazını kıl kardeşim. Şu orucunu tut kardeşim. Sohbetlere gel kardeşim. Getir kardeşim. Allah rızası için. Bak elli beş bin kişi bas bas bağırıyor. Ana, avrat, soy, sop, yensin yensin fark etmez. elli beş bin kişi. Statları az önce çıkmadan baktım televizyona. Üst üste böyle. Kapıda böyle izdiham. Hepsi üst üste. Böyle adamlar ya. E ne oluyor? Ama Allah için bir sohbete kardeşim bir kere böyle izdiham tam elhamdülillah. Mescidimiz doluyor. Gittiğimiz yerler elhamdülillah tamam gelen oluyor. Da kardeşim ama aynı dert yok. Aynı şuur yok. Maç var uyuyamıyor adam. Unutmayın Allah için.